Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın seçim vaatleri arasında yer alan Akıllı Kent projesi hayata geçiyor.
Şehir genelindeki altyapı ve üst yapı çalışmalarına ait verilerin dijital ortama aktarılmasını sağlayan proje kapsamında coğrafi bilgi sistemini hayata geçirmek amacıyla çalışmalar devam ediyor. Proje çalışmaları doğrultusunda arşiv bilgi sistemine entegre edilecek evrakların tarama işlemlerine ilişkin çalışmalar sürüyor. Şehre ait tüm verileri toplama, bilgisayar ortamında depolama, güncelleştirme, kontrol etme, analiz etme ve görüntüleme gibi işlemlerin gerçekleşmesine olanak sağlayan coğrafi bilgi sistemleri çalışmaları kapsamında beş yüz elli bin sayfa evrak, bin yedi yüz proje tarandı. Yazı İşleri Müdürlüğü ve İmar Müdürlüğü'ne ait toplam beş yüz elli bin sayfa evrak taranarak hazır duruma getirildi. Ayrıca İmar Müdürlüğü'ne ait yaklaşık bin yedi yüz projenin tarama çalışmaları da tamamlandı. İmar Müdürlüğü'ne ait dosyalar taranırken dosya I D belge, I D belge turu, ada, parsel numaraları, tarih ve açıklamalar ayrı bir şekilde sınıflandırılarak sisteme kaydediliyor. Proje ile teknolojik gelişmeler çerçevesinde coğrafi bilgi sistemi altyapısı kurularak, kamu kurum ve kuruluşlarının sorumlu oldukları coğrafi bilgileri ortak altyapı üzerinden kullanıcılara sunulması sağlanacak.